gemiye kadın aldığımızı duyarsa üçümüzü birden kovar. İyi ama Emel'i bu adamların elinden kurtarmanın başka türlü çaresi yok. Kovarsa kovsun yeğenim, başka cemi mi yok? Ya kafanı kullansana be, kovulursak yengeyi nasıl kaçırırız? Bir tek çare var. Hı Gemi sabah mı kalkacak? -hı. Onu herkes uyurken sabaha karşı gemiye getiririz. Gemi hareket edinceye kadar burada saklarız. Açık denize çıktıktan sonra kaptan ister kovsun, ister kovmasın! Aa, aklınla bin yaşa bu iş oldu! Sen bu gece yenciye git, sabaha karşı bir seni cemiye alırız. Hı. Oldu! Bakıyorum yüz vermiyorsun bana artık! Ne yapmamı istiyorsun? Eskiden daha samimi davranırdın. Ne yapalım, eski çamlar bardak oldu. Dikkat et, yanlış hareket ediyorsun! Kimseye hesap vermek zorunda değilim. Ya, seni ne kadar sevdiğimi arzuladığımı bilirsin. Eğer bana madik atmaya kalkarsan, senin için hiç de hayırlı olmaz. Ne yaparsın yani? Öldürür müsün? Hı. Orasını ben bilirim. Ya, öyle mi? Elinden geleni yapmakta serbestsin. Öğrendiğime göre o herifle ahbaplığını epey ilerlemiş. Ondan bahsederken daha terbiyeli davransan iyi edersin. He, no, çok mu gitti? Bana bak, sana daha önce söylemiştim. Şimdi son defa olarak söylüyorum. Eğer bu adam ayağımın altında daha fazla dolaşırsa onu harcamak zorunda kalacağım. Onun ilgisi benimle, sana ne zararı var? Sana o kadar söylüyorum. En geç yarına kadar başından salmazsan öldürteceğim onu. Ben de sana bir şey söyleyeyim mi? Sen çok pis işler çeviriyorsun! O işlerin karşılığı kanun kitaplarında en aşağı idam diye yazıyor! Eğer ona bir şey olursa bütün bildiklerimi polise okurum! Ya, öyle mi? Evet, öyle! rastladı Çocukluk sevgilime O aşina yine sabah buradaki hayatın sona erecek Yepyeni bir hayat başlayacak o Geçmişteki bütün kötülükleri unutacağız Ölünceye kadar beraber olacağız Ölünceye kadar seni gizlice benim kameraya sokacağım. Gemi Akdeniz'e açıldı mı kimse bulamaz artık seni. <laughs> Bu kadar cöç kalmaması lazım. Kaşına bir üç mü cıldı acaba? Ya, ben de merak etmeye başladım. Başına bir şey gelmiş olmasın? <laughs> Dinle oğlum, bu iş bildiğin gibi değil. Bu cinayetin altında çok şeyler gizli. Bunun anahtarı da yalnız sende. Bize Leyla ve etrafındakiler hakkında bilgi verirsen... ...cinayeti daha kolay çözeriz. Ama konuşmamakta ısrar edersen seni hiç kimse kurtaramaz. Kurtulmak istemiyorum zaten. Onu ben öldürdüm. Şimdi değil, çok eskiden öldürdüm ben onu. Bu hale düşmesine de ben sebep oldum. Hepsi, her şeyin suçlusu benim. Böyle konuşmakta devam edersen mahkum ederler seni. Etsinler! Umurumda değil. İdam cezası verirler. Versinler. O öldükten sonra yaşamışım, ölmüşüm ne fark eder? Benim için idam cezası yaşamaktan çok daha hayır.